İşte 1,5 yıllık evli Ebru Gelin'in çeyizi. Gelinimiz eşinin hediyesi kırmızı gül buketini ve peluş ayıcıklarını da çeyizinde sergilemiş. El örgüsü model model yelekler. Gelinimizin küçüklüğünden kalma oyuncakları. Boncuklarla ve iğne oyalarıyla bezenmiş yazmalar. Ve gelinimizin nişan, kına ve düğün taçları çeyizde yorum bekleyen parçalar.
1,5 yıllık evli gelinim, Ağrılı gelinim Ebru'nun çeyizindeyiz hanımlar. Bir sürü farklı şey görüyorum. Kim başlamak ister yoruma?
Ben başlayabilirim Buse Hanım.
Hemen başla.
Yani direkt dikkatimi benim oyuncaklar çekti burada. Biz çeyiz bakmaya mı geldik, tuhafiyeye mi geldik ben bilmiyorum. Anlamadım açıkçası.
Nedir bunlar Ebru'cum?
Bunlar el emeği oyuncak.
Origami diyorlar buna da çeyize gerek var mı ben açıkçası bilmiyorum.
Kim yaptı? Bu bayılmış.
Bir sosyal medyadan bir sayfada yaptırmıştım çeyizime koymak için. Çok yani bir sene kadar falan olmuştur. O zaman yaptırmıştım.
Nerede kullanıyorsun bunları?
Bir alabilir miyim onu?
İleride çocuğum falan olursa diye düşündüm. Olursa odasında falan kullanabilirim. Ayıcıklarım da aynı şekilde.
Bu ne gı? Aynı sana benziyor.
Bu ne
Evet, o da benim gibi
Sarı sarı.
G?
sarı civciv. Evet, o da.
Bu ne?
Bu kim? Boynu bükülmüş.
Bu benim çok sevdiğim bir bebeğim antika Buse Hanım.
Ya.
Bunu yaklaşık bir 7 senedir saklıyorum. Bu da benim çeyizimde. Getirdim. Annem Naciye.
Adı ne bunun? Bir şey vardır çünkü. Benim de bütün her şeyimin, bebeklerimin ismi vardı hala da.
Gitar çalan bir Naciye'yi hayatımda ilk defa gördüm.
İlk kez.
Burada bir sarı
Niye Naciye?
Güzel.
oyuncak daha boncuklu.
Bu arada buna sen origami dedin ama origami kağıt katlama sanatı biliyorsun.
Evet.
Bunun adı amigurumi.
Ay, evet Buse Hanım doğru.
Ha.
<laughs> Birbirine benzediği için kelimeler
Evet, öyle düzelteyim.
Bunları
Evet.
karıştırdım, kusura bakmayın.
koymanın nedeni ne mesela bütün oyuncakları?
Bu ne? Dur bir dakika bu.
Bunlar anahtarlığım.
Sen bayağı civciv seviyorsun herhalde Ebru.
Evet, evet seviyorum.
Tavşan, civciv.
Evet, bunlar anahtarlıklarım benim.
Hadi bunlar örme, bu da örme.
Onları da koydum.
Peki bunların anlamı ne koymanın?
Şu ben büyük ayıyı
Onları neden koy?
İki tane ayıcığım var orada.
alabilir miyim ben?
Şunları da göstermek.
Bunu böyle taksam saçım bozulur mu acaba?
Bir de
Benim de ayıcığım vardı ama ben koymadım.
Bozulur.
şunu da ben alabilir miyim?
Biraz değişik geldi bana.
Allah için bu ne?
Bunlar nedir?
Bunlar benim düğün tacım, kına tacım. Çeyizimde bulunmasını istedim Buse Hanım.
Ama çok
Bunlar da
Keşke ben de koysaydım.
çeyize uygun değil sanki.
En azından benim de dolu dolu görünürdü oyuncakları.
koyabilirdin.
Kızımın bütün oyuncaklarını koysaydım. Bunlardan bir sürü vardı.
Keşke koysaydın yani, gördük yani sonuç olarak.
Koyabilirdin, koyabilirdin.
Oyuncak çeyiz midir?
Oyuncak çeyiz değildir şöyle. Diyorum yani keşke ben de koysaydım, en azından dolu dolu görünürdü. Sadece oyuncaklar kaplamış bütün çeyizi.
Bence de.
Buse Hanım, gerçekten 2 tane ayıcığım var.
Bence de değil Buse Hanım.
4 tane toplam oyuncak var burada. Arkadaşlar niye bu kadar?
Evet, çeyizi yorumlayalım. Evet, o kadar da...
Evet, yani 2 tane oyuncakla.
Ebru bu nedir?
Nikah kalemini bizim nikah memuru bana hediye etti.
Aa,
Evet, ben de onu bu şekilde
ne yazıyor?
Peki neden sadece Ebru yazdın?
çeyizime bırak Ebru.
Keşke şuraya da eşinin ismini yazdırsaydın.
Ya olabilirdi ama yazdırmadım.
Ama o çeyiz değil ki, kalem.
Bir
Yani
Sen
hatırası olan bir şey saklamış.
sonuçta evet, hatırası evet.
Bu ne peki Ebru?
Şu da benim çok sevdiğim bir parça Buse Hanım.
ama
Ben şunu merak ettim ya.
Mendil, halay mendilim.
Kınanda mı kullandın?
Kınamda kullandım, evet. Sevdiğim parçaları Buse Hanım çeyizimde de, yani çeyizime bırakmak, saklamak istedim.
Hazır mıydı bu?
Efendim?
Hazır mıydı?
Hazır değil.
Bu nedir? Bu çok güzel. Masa örtüsü mü? Fiskos mu?
Evet, bunun Havlusu da var. Bu benim, evet, kullanamam herhalde.
Seccade. Çok güzel.
<laughs> Evet, şurada da işte
Neden kıyamıyorsun?
Evet, işlemeleri çok güzel.
havlum var. Alabilir miyim havlusunu? Şu
Çok güzel.
Bunun da işlemesi çok güzel.
diğeri ikincisi.
Değişik bir lif.
Bir şey diyeceğim, bu çok acayip güzel bir şey. Hem iğne oyası hem kanaviçe beraber.
Evet.
Evet çok güzel.
Çok güzel
Bu
Kim
gerçekten, evet.
da bunu benim teyzemin bir arkadaşı vardı.
yaptı bunları?
Onun kızını, kuzenimin çeyizinde görmüştüm. Sana da yaptırırım deyip hediye etmişti.
Ay çok
Çok güzel
Evet.
güzel.
bence de.
Örmüş şey iğne oyası falan herhalde çok güzel
Evet, bu çok güzelmiş.
Çok, evet, iğne oyası kanaviçe
yapmış. Aha.
Ya, kullanmamı istediler evde ama
beraber yapmışlar.
Şunu bir versene.
Bu bebek
kıyamadım hemen.
Ay çok güzel.
battaniyesi mi Sultan?
Ben bunu çok çok güzel ya.
Evet.
Çok
Bunu kim yaptı?
Evet.
beğendim bunu.
Ben de bunu çok beğendim.
Bunu da teyzem yaptı.
Bu çok güzel,
Aa,
Evet.
çok tatlı.
ne kadar iyi.
Annemden, evet evet. Çok güzel.
Bütün hayvanların figürlerini benzetmiş bu arada.
Hayvanların. Çok seviyorum. Evet, bunu da çok seviyorum.
Buse Hanım burada ne var bakın. Böyle bir tesbih ve
Bakayım, bu da iğne oyası.
Yine vardı.
Bununla birlikte herhalde.
Şu da var.
böyle bir yazma.
Evet. Şunlar namaz.
Yalnız tespihin ağırlığı,
Evet.
Evet. Şunu da
Çok şık
iğne oyası çok
alabilir miyim?
olmuş.
güzel değil mi?
Çok güzel olmuş bence o.
Teşekkür ederim.
Bu da nikah eldivenin galiba.
Evet, o da nikah eldivenim.
Aa bakayım.
Her şey var.
Ebru çeyiz değil, tanışma aşamasından düğün aşamasına kadar kullandığı her şeyi koymuş.
Şu da tacım Buse Hanım. Evet, evet, evet.
Tuhafiye gibi.
Ay bakar mısınız ne kadar güzel oldu.
Çok yakıştı.
Çok yakıştı Buse Hanım.
Çiçeği de alabilir miyim?
Tabii ki.
Bence bu Hanım bunu da takının.
Aa, ben bunu verecektim.
Takayım.
<laughs> Ha, bir de orada varmış. Onu yeni gördüm.
Evet.
Ay Buse Hanım çok yakıştı.
Şöyle bir...
Çok güzel görünüyor.
Aa ne güzel. Ben bir gün gelinliğimi giyip geleyim buraya.
Çok güzel
Evet.
Ne dersiniz?
Çok güzel olur.
olur.
Çok güzel.
Ebru'cum bana evet evet diyorsun ama yani burada ben 150 bin TL'ye yakışacak bir çeyiz göremiyorum.
Bu da babaannemin çoraplarına benziyor aynı.
Yani bence gayet yeterli bir çeyiz. Yani ne bekliyordun?
Oyuncak beklemiyordum en
Dantelin az biraz.
Yani
azından.
Ya ama oyuncağı görme.
oyuncaklar yok.
Bak havlular orada, bir sürü havlu, lifler.
Evet, evet.
Şu liflere
Buse Hanım ben
Evet.
baksana.
Görmek istediğini görüyorsun şu anda.
dantel de göremedim yeteri kadar.
İki tane ayıcığa takılamazsın şu çeyizde. İki ayıcı takılamazsın kesinlikle.
Takılmamamı istiyorsan eğer buraya sergilemeyecektin oyuncaklarını.
Evet. İki tane ayıcık için. Ben senin sandığına, babaanne sandığına takılmadım mesela.
Bak ay
Yadigar olduğu için zaten takılamazsın.
Ya evet.
Oyuncak koysaydım
Onlar da benim.
çeyizinde bak çeyiz dışında ayıcıklar var, çiçekler var,
takılabilirdin.
Çeyizin
sonrasında terlikler var.
Tamam, o ayıya mesela bu kadar hani odaklanmayıp çeyizi şöyle bir yorumlasak.
terlik.
Bu Hanım çok, o kadar büyük ki o kadar çok odaklanıyorum ki tam
Dantel çok az. Çok az
Alayım mı aşağıya Buse Hanım?
karşımda.
dantel var.
Görmesinler artık.
Onu
Evet,
Görmesinler, al.
ben böyle vereyim.
bir alayım.
Çünkü orada durduğu sürece biz ayıcıklar dışında bir şey konuşamayacağız.
Rahatsız etti. Evet.
Ben dantelleri yetersiz buldum. Bana göre de bir tuhafiye dükkanı gibi olmuş burası.
Ama bu çok güzelmiş bu yelek.
Yani ne bulduysa koymuş.
Şöyle çevir.
Evet öyle.
Taçlarına kadar burada. Ben beğenemedim.
Beğenmedim.
Yelek çok güzelmiş. Örme zaten belli.
Evet çok güzel.
Çok güzel.
Bu Yemeniler çok güzel.
Bayağı da yeleği var Buse Hanım.
Hepsi.
Dolu dolu yelek
Evet, çoğu iğne oyası bir
Ya bu sene daha fazlasını
gördük bugün.
de Buse Hanım.
da koymak istedim ama çok da kalabalık yapmak istemedim aslında. Daha fazlası da var.
Aa, bu da güzelmiş.
Ben eşarp seviyorum. Yani evet, gidince falan bir yere gidince
Evet ben de severim biliyor musun?
Aa, bunu süveter gibi.
alayım yanıma. Ah, hepsi, hangisini isterseniz.
Ebru'cum yani şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ben demek ki sen çeyizine güvenmiyordun. Burayı bizim gözümüzü boyamak için isteme çiçeğini, düğün çiçeğini, kına tacını, oyuncaklarını sergiledin bize.
Senin gözünde bir problem var galiba. Bu kadar güzel çeyizi kendi çeyizine kıyaslarsan.
Bu kadar güzel çeyiz mi? Ben bu çeyizin 150 bin TL'yi hak ettiğini düşünmüyorum kızlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Biraz yorum yapın bence bu konu hakkında.
Ben de düşünmüyorum çünkü senin çeyizin daha fazlaydı.
Peki sizce bu haftanın en iyi çeyizi kimindi?
Evet.
Kendiniz hariç.
Ben Melisa'nın çeyizi olduğunu düşünüyorum.
Ben Ben de Emine diyorum.
Kendim hariç Emine'yi düşünüyorum ama öncelik benim.
Emine, evet Emine.
Emine diyor çoğunluk.
Melisa'nın çeyizi daha kalabalıktı.
Valla bütün çeyizi şöyle bir kurcaladık hep beraber. Ben beğendim, gayet güzel, hepsi el emeği.
Teşekkür ederim.
Masanda bizi neler bekliyor acaba sunum masasında Ebru?
Bakalım Buse Hanım. <laughs> Acıktık, evet gidelim Buse Hanım.
Acıktık, gidelim mi? O zaman hep beraber Ebru'nun sunum masasındayız. Bakalım bize neler hazırladı. Karnımızı doyuralım. Buyurun.